Его все убиты! Он тащит меня в болото! Он глухой! Он ненормальный! Ненормальный! Глухой! Тащит меня в болото!
Sinemanın öyküsünün bu bölümünde savaş filmlerini inceleyeceğiz. Savaş filmini oluşturan etkenlerin neler olduğu konusunda pek çok tartışma yaşandı. Öte yandan insanlık tarihinin büyük bir kısmında savaş hali hüküm sürmüş ve daha eski çatışmaları tasvir eden pek çok film bulunsa da bir tür olarak savaş filmi yirminci yüzyıldaki çatışmaların parametreleriyle tanınması yönünde genel bir görüş birliğine varıldı. Hatta bazı eleştirmenler bu konuyu çok daha titizce ele alarak savaş filmlerini yalnızca İkinci Dünya Savaşı ile sınırlı tutarlar. Nitekim İkinci Dünya Savaşı sinema tarihinde en çok anlatılan çatışmalardandır. Kahramanlık, büyük bozgun ve zafer öyküleri bin dokuz yüz otuz dokuz ile bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında her iki taraftan da anlatıldı ve bu çatışmaların sonucunda muhalifler arasındaki farklılıklar müttefiklerin ürettiği filmlerde net bir şekilde görülmeye devam etti. Ülkelerin ruh hallerini yansıtan şoven yaklaşımlar hala ara sıra görülse de giderek daha incelikli yorumlar etkili olmaya başladı. Birinci Dünya Savaşı ve Vietnam Savaşı gibi büyük çatışmalar ile Orta Doğu'daki daha yakın tarihli çatışmalara yer veren filmleri ise tür olarak savaş karşıtı filmlere dahil etmek daha uygundur. Savaş filmlerinin en önemli yönetmenlerinden birisi ise Elim Klimov'dur. Nitekim bin dokuz yüz seksen beş yapımlı son filmi Gel ve Gör ile uluslararası ün kazandı. İkinci Dünya Savaşı sırasındaki yaşamın en açık ve çıplak anlatısı olarak ele alınan film, Nazilerin Belarus'u işgali sırasında işledikleri suçları anlatan Katyn adlı bin dokuz yüz yetmiş sekiz tarihli kitaba dayanır. Klimov'un ismini kutsal kitaptaki vahiy kitabından alan filmi, baskı ve soykırımın sert bir anlatısıdır. Gerçekliği, görsel açıdan şiirsel bir tonla dengeleyerek savaş yüzünden mahvolmuş bir dünyanın rahatsız edici görüntülerini seyircilere sunar.
Türün önemli işlerine imza atmış yönetmenlerin arasında Howard Hawks, Elem Klimov, Steven Spielberg, Clint Eastwood, Stanley Kubrick, Samuel Fuller gibi isimleri görebiliriz. İnsanlık tarihinin en acı ve karanlık olayları savaşlardı. Ne yazık ki ne bitecek ne de son bulacak. İnsanlık var olduğu sürece savaşlar da devam edecek. Sinemanın öyküsünün bu bölümünde savaş filmlerine değindik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.